Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Dünyaya yakın mesafeden geçecek gök cisimlerini resmi internet sitesi üzerinden önceden duyuran NASA, bu kez adeta 3 futbol sahası büyüklüğünde olan tehlikeli bir asteroid hakkında duyuruda bulundu. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi yani NASA'ya göre 170 ile 380 metre arasında çapı olan asteroid, 13 Kasım'da dünyanın yakınından geçecek. 2004 UE ismi verilen cisim, gezegenimize 4 milyon kilometreye kadar yaklaşacak. İlk olarak 2004 yılında keşfedilen 2004 UE, dünyaya yakın bir asteroid grubu olan Apollo listesinde yer alıyor. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.